Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün dersimizde Burak var. Burak'la deneme sınavı yapacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, sınav başlamadan önce sizden ne istiyorlar? Öncelikle giriş kartınızı ve kimliğinizi gösteriyorsunuz. Onları istiyorlar. Ondan sonra tablette fotoğrafınızı çekiyorlar. Sonra diyor ki Burak diyor ön kaputu açalım. Şimdi Burak içeriden açıldığını biliyor. Onu açacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Burak şimdi arkadaşlar buraya bizlere sayacak.
Motor, motor yağı ve kontrol çubuğu, hava filtresi, hidrolik yağ, akü, sigorta kutusu, motor soğutma suyu, cam suyu.
Evet. Süper. Evet. Bravo. Bravo. Radyatörler nerede Burak?
Burada hemen buranın altında.
Harikasın. Bravo. Kapatabilirsin diyor sonra. Bagajı da açalım. Evet arkadaşlar, buralarda neler varmış bir bakalım. Evet, Burak bize onları söyler şimdi.
Stepne, reflektör, bijon anahtarı, ilk yardım çantası ve yangın söndürme tüpü,
Evet. Bir de aşağıda ne var? Siyah olan.
kriko var.
Kriko. Onunla arabayı kaldırıyoruz. Bir jantayla vidaları söküyoruz. Üçgen reflektörü ise arkadaşlar güvenliğimiz için kaza ya da başka durumlarda, acil durumlarda aracın arkasına ya da önüne ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Şimdi lastikleri kontrol edecek Burak. Ondan sonra aracına binecek arkadaşlar. Bak bakalım lastiklerine, bizi götürür mü? Bu şekilde arkadaşlar kontrolümüzü yapıyoruz. Sonra araca binelim Burak. Hadi bakalım. Şimdi araca geldik. Koltuk, kemer, ayna ayarlarımızı yapıyoruz. Ayarlarınızı düzgün yapmazsanız ne olur? Tabii ki rahat edemezsiniz arkadaşlar. Kemer bağlamadan yola çıkarsanız ise zaten en yakın yerde ne yaparlar Burak? İndirirler.
İndirirler.
Böyle bir şeye gerek var mı? Yok. Güzel. Şimdi arkadaşlar Burak vitesini kontrol etti. Vitesi kaçta şu anda? Boşta.
Boşta.
Süpersin. Şimdi burada sana başka sorular da sorabilirler. Devir saati hangisi?
Devir saati.
Hız göstergesi hangisi?
Sıfırda.
Yakıt göstergesi nerede?
Sıfırda.
Evet, yakıt göstergemiz orada arkadaşlar. Güzel. İşte aracımız kaç vites der Burak?
5 ileri 1 geri.
Evet, toplamda 6. Kaç frenimiz var diye sorabilir.
6. 2.
El freni, ayak freni. İşte kısa uzun farları sorabilir. Kısa farları nasıl yakıyorsun der. Ucunu bir kere çevirdiğimizde park, bir daha çevirdiğimizde kısa. Öyle değil mi?
Sağ.
Böyle selektör.
Böyle uzun.
Şu.
İleri ittiğimizde uzun yanıyor arkadaşlar. Kendine çek bırak.
Hızlı.
Evet, o şekilde yaparsan ise selektör ne yapar?
Selektör.
Çalışır. Uyarı vermek için kullandığımız diğer bir işaretimiz de selektör bildiğin gibi. Şimdi debriyaja basmanda bir sıkıntı var mı? Yok, bir sıkıntımız yok. Evet, harika. İç aydınlatma nerede diye sorabilir Burak.
İç aydınlatmamız burada.
Tamam, tamam. Güzel. Kaç frenimiz var arabada?
2.
El freni ve ayak freni.
Ve ayak freni.
Tamam. Sonra der ki hazırsan der arabayı çalıştıralım. Bizi götür diyecektir. Evet. Hazırsan aracını çalıştırabilirsin Burak. Güzel. Aracımız çalıştı arkadaşlar. Sonra yapman gereken bazı işlemler daha var. Onlardan sonra ne yapıyorsun? Aracını hareket ettirebiliyorsun. O işlemleri yerine getirmezsen aracın hareket etmeyebilir değil mi? Şimdi bize bir numara söylüyorsun. Az önce çift numarayı yapmıştık. Bu sefer tek numara olalım.
Tek numara.
Evet, bir numara senden rica ediyorum şimdi. Söyle bakalım. Bir tane numara söyle bize.
25.
25 oldu. Tek numara oldu arkadaşlar. Hadi bakalım aracımızı sürelim şimdi. Güzel bir kalkıştı. İlk etapta nereye gideriz tek numaraysak? Ani frenden L Park'a doğru arkadaşlar yolculuğumuz başlar.
Ani fren.
Yani ilk etapta ani fren yaparsınız. Pendik bölgesinde böyle bir güzergah sıralaması mevcut. Yolları bilelim, ezberleyelim, işimiz kolay olsun. Evet, böyle ilerleyelim bakalım. Gelen olmazsa gideriz arkadaşlar. Kimse yoksa gel bakalım orta şeritten girelim. Sağ tarafta hiçbir işimiz yok sonuçta. Orta şeritten ilerleyelim. Sonra ne zaman mümkün görürsen bizi sol şeride doğru götürmeni istiyorum senden. Şu anda uygun herhalde. Ha?
Evet.
Güzel, bravo bravo, harika. Buraya 1 ile tırmanıyoruz arkadaşlar. 2'ye falan sakın çıkmanıza gerek yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Kısa mesafe olduğu için 2 ile uğraşmayın. Sonra hata yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası boş da olmuyor. Hep dolu oluyordur. Bilginiz olsun bakalım. Evet. Uygun görüyorsan gidebilirsin ama uygun değilse mesela şu araç bize izin vermiyor. Şimdi olabilir. Şimdi geçeriz. Yukarıdaki de uzakta. Hadi Burak bakalım. Biraz hızlanıp geçelim. Süper, harika. Güzel, harika. Harika. Böyle ilerleyelim Burak, sana zahmet. Şimdi ne yapacağız? İlerideki kavşaktan soldan aşağı doğru gideceğiz değil mi?
Sola döneceğiz.
Hadi bakalım. Bunu duyan Burak. Heh, sinyal ne yapar arkadaşlar? Verir tabii ki de.
Sonra oraya yaklaştıkça Burak'ın neler yapması lazım? Hemen izleyelim bakalım.
Debriyaja bastım.
Evet, hızı iyice düşecek şimdi. Sonra Burak ne yapacak bir de?
Bir aldım.
İkinci vites. Harikasın. Uygunsa gidelim. Bak karşıdan kimse gelmiyor. Hadi gidelim. Çok açılmadan dönelim, tamam mı? Orta şerit bizimdir. Farklı bir yerlerden gitmeden. Harikasın. Evet, hiç beklemeden ikinci vitese attı. Neden? Çünkü yokuş aşağı arkadaşlar. Hiç beklemenize gerek yok bile. Biraz hızlandıktan sonra ikinci vitese atabiliyorsunuz. Önümüzde de şimdi tümseyimiz olduğu için Burak yavaşlıyor. Harika. Böyle gidelim bakalım. Şimdi ilerideki ışıklardan sonra bizim bir parkurumuz var. Hangisi o?
Ani fren.
O güzel. Güzel. Yeri güzel ezberledik. Uygun görürsen sağ şeride doğru gelmeni isteyeceğim. Çünkü oraya doğru gitmemiz gerekiyor. Yolda serbest. Sağ şeritte bir problem yok. Haydi bakalım, devam bu şekilde. Bu tümsekten sonra sağa doğru kayma şansın varsa kayalım bence. İyi midir? Sıkıntı yok. Şimdi buradaki uzun çizgiyi, beyaz çizgiyi direksiyonun altına alarak gidiyor Burak arkadaşlar. Hızını da 30 kilometre hıza çıkartıyor. Ben ona dur deyince o da debriyaja frene hızlı bir şekilde ne yapacak? Basacak. Böyle gidelim. Daha demedim dur diye. Evet. Şimdi Burak pat diye duralım. Güzel. Harika. Harika. Güzel. İleride yapmadık. Güzel. Burası iyidir. Burası da iyidir. Evet. Hareket ederken arkadaşlar hiç acele etmiyoruz. Çünkü bizden hemen gitmemizi kimse istemiyor. Yani hemen gidecek misiniz gibi lütfen düşünerek debriyajı hemen kaldırmayın. Dikkat edin. Biraz hızlandık. İkinci vitesimizi bulduk. Uygun görürse Burak bir de hangi şeride geçer?
Ben de sol.
Evet, aracın geçmesini bekledi. Bu araç geliyordu. Tamam. Harikasın. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıda bir döner kavşağımız var büyük. Oradan da sola döndüğümüzde hangi parkura gitmiş oluyoruz Burak?
Buradan L park.
L park. Bravo, bravo. Bravo, harikasın. Öyle gidelim. Birazdan ışıklara doğru yaklaşılırken arkadaşlar sol şeride doğru arabamızı almaya çalışacağız. Çünkü aşağıdaki kavşakta sıkışmak istemiyoruz sola döneceğimiz için. Burak da şimdi aynı şekilde yapar. Geçelim Burak yavaştan. Ha, şu düz çizgiye gelmeden sola doğru geçmen iyi oldu. Harika.
Sinyali şimdi kapattı Burak. Çünkü şu dönüşü geçmemiz lazım arkadaşlar. Oraya döneceğimiz anlaşılabilir. Oradan döneceğiniz düşünülebilir. Evet. Sonra dönüşü geçtik. Şimdi sinyalleri açıyoruz. Tekrar sola. Ayağımız frende, bir ayağımız debriyajda. Akabildiğimiz kadar akalım arkadaşlar. Ama kavşakta yavaş olalım. Arabanın hızı en ölü noktaya kadar ulaşana kadar gidin. En ölü noktaya düşünce de peşinden doğru git. Vitesi en ölü noktaya düşünce 1'e ne yapıyoruz? Alıyoruz. Şimdi bazen insanlar şöyle düşünebiliyor. Araba yavaşlasın diye 1'e atılıyor diye düşünüyorsunuz. Düşünmeyin. Sakın öyle bir şey yok. Araba yavaşlayınca 1'e atılır. Sağ sinyalle sağa doğru kaymamız lazım Burak. Arkasına doğru. Gel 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 gel. Şöyle düzeltelim. Tamam. Şimdi burada bekliyoruz. Sıradayız. Biraz bekleyeceğiz. Sıra bitince görüşürüz arkadaşlar. Evet, 3 numaraya giriyoruz arkadaşlar. Önce buradaki dubalardan 5.sini Burak ne yapacak? Omuz hizasının karşısına getirecek. Hadi bakalım. Nasıl oldu mu, iyi mi?
Oldu.
Tamam. Sonra direksiyonu sağa kıracağız. Süper. Direksiyonu en sağa kırdık arkadaşlar. Dörtlerimizi yaktık. Geliyoruz. Hadi gel bakalım. Bundan sonraki aşamada ne yapacaksın Burak? Nereye dikkat edeceksin?
Birinci duba sol dikiz aynasıyla aynı duruma gelecek.
Evet, aynı duruma geldiğinde, aynı seviyede, aynı hizada olduğunda aracımızı arkadaşlar durdurmayı unutmuyoruz. Evet, sonra direksiyon ne yapıyor Burak? 1,5 tur çevirdi, lastikleri düzeltti. Şimdi sıradaki olayı nedir?
İkinci duba bilek hizama gelecek.
Tamam ve bitirdi. Evet. Şimdi çıkış yapıyoruz. Çıkış yaparken de arkadaşlar sağ aynamızı şuradaki duba ile eşit yapacağız. Böyle baktığımızda arasında bir karış kadar boşluk olacak. Sonra o vakitte duracağız bakalım. Hadi bakalım ayarlayalım. Tamam, şu anda iyi. Bak şu kenar ucuyla arasında bir karış boşluk görüyoruz. Sonra direksiyonu en sağa kırdık. Yavaş yavaş hareketimizi yapalım. Öndeki dubalarla ilgili bir problem yoksa aracı düz yapana kadar ne yapıyor Burak? İlerliyor. Düz yapınca arabasını durduracak. Sonra hocalarını bindirecek. Bu arada toplayacak. Hadi bakalım yolculuğumuz devam etsin. Şu anda müsait, geçebilirsin Burak. Hadi gidelim bakalım. Hemen hızlanmaya çalışıyoruz. Aşağıdaki döner kavşağa doğru. Arkadaşlar yolculuğumuz başladı. Güzel. Böyle gidelim.
Şimdi hoca dedi ki aşağıdaki kavşaktan Burak döneceksin dedi. Yani sinyal nereye vereceksin? Sola. Bravo. Birazdan oraya yaklaşılırken hangi pedallara basıyor Burak? Debriyaj frenini yavaşlayarak geliyor. Kavşağa doğru girmeye yakınken yukarılara bakıyor. Baktı ki kimse yok. Kavşağın içerisine doğru iyice yavaşlayarak geliyor arkadaşlar. Burada da iyice yavaşlayınca vitesini ne yapar şimdi Burak? Birinci vitesi atar. Güzel. Aşağıdan gelene çok dikkat edelim. Bir sıkıntı olmasın Burak. Şu anda serbest. Bravo, bravo. Şimdi önümüz yokuş olduğu için ne yapacağız? Hızlanacağız. Arabayı biraz bağırtacağız. Bağırttıktan sonra da ne yapılması gerekir? İkinci vites. Süpersin. Harika. Böyle ilerleyelim. Şimdi sırada hangi parkurumuz var Burak?
Paralel park.
Paralel park. Üçüncü sırada hep hangisi oluyordu? Paralel oluyordu zaten.
Paralel.
Nereden gidersek gidelim. Böyle güzel. Böyle gitsin. Şimdi önümüzdeki kavşakta genelde araçlar gelmiyor. Ama geldiği zaman tabii ki yavaşlatılması gerekli. Boş görürseniz hiç gaz vermeden ilerleyin. Aracınız rahat rahat oradan dönüşünü yapar. Şu anda göbekte bir araç yok. Sağımızı kontrol ediyoruz. Yok. Burada da orta şeride doğru ilerliyoruz sağa açılmadan. Tamam mı? Çünkü sağda her zaman araç olabilir gördüğümüz gibi. Güzel. Orta şeritten devam. Şimdi önümüzdeki kavşak ise hep tehlikeli bir kavşak. Oraya neye basarak gidiyoruz?
Debriyaj.
Debriyajla tabii ki. Hızımızı en ölü noktaya kadar arkadaşlar düşürmeye çalışıyoruz. Sinyalimizi de unutmadan bir de vitesi böyle bire atacaksınız. Bravo. Sonra şuradan hızlı gelenler olursa tabii ki yol verelim. Yol bizde ama bunların duracağı yok arkadaşlar. Buradan çıkışta da kendimizi sol şeritte bulmamız lazım. Çünkü bizim yerimiz nerede? En ön sırada değil mi kardeşim? Evet, güzel. Bravo, bravo. Şu araçlardan sonra hızlan biraz da Göral'dan sonra sağa yaklaşalım, tamam mı? Evet, gitsin gitsin gitsin, dibine girme. Fazla girme dibine. Devam et. Debriyajı hemen bas. Süpersin. Buradan kendine bir tane yer seç. 7 mi olsun, 8 mi olsun?
7 numara.
Tamam, 8 olabilir ya. 8 daha iyi. Ne dersin? Daha iyi.
Olur hocam.
Güzel. Buradaki siyah tubayı birazdan kelebek camını arkadaşlar ayarlayacağız. Güzelce bakarak ayarımızı yapıyoruz. Yaptık mı ayarımızı?
Yaptık hocam.
Sonra direksiyonu en sağa kırdı Burak. Dörtlü lambalarını açtı. Geri vitesi attı. Hadi bakalım şimdi neyi arayıp bulacağız? Hatırlıyorsun.
Sol aynada 3. dubayı.
Üçüncü dubamızın dibini araştırmaya çıkıyoruz arkadaşlar.
Üçüncü dubamızın dibini buluyoruz. Kaçırmıyoruz. Evet, bravo. Sonra direksiyonu 1,5. Sonra sırada ne var?
Dümdüz sağ aynada birinci dubayı kaybedeceğiz.
Hokus pokus zamanı değil mi? Sihirbazlık yapacağız. Bu siyah dubayı arkadaşlar şöyle kaybettik ve durduk. Sonra aynayı hocaya diyoruz ki hocam indirir misin? Sonra aynadan gözetleyerek geri geliyoruz. Bir sorun var mı yok mu diye baka baka geliyoruz. Her şeyi yerine getirdiğimiz için aracımız düzelince hop durdu. Bakın ortadaki dubada aracın ortasında oluyor ve duruyorsunuz. Buradan da kaldırımla paralel yaptık ve yine durduk. Bravo, tebrikler. Güzel bir park oldu Burak. Hadi bizi buradan götür bakalım. Biraz burnumuzu çıkardıktan sonra aracı durdurmamız gerekiyor. Hocalara bindireceğiz. Bizi kontrol eden hoca vardı. Bir de kendi hocamız vardı. Onu biraz dışarı çıktıktan sonra almanı isteyeceğiz. Çok dikkatli olun. Burada bekleyebilirsin şimdi. Burada bekleyebilirsin. Burası iyi bir nokta. Geldik bindik. Sonra dedik ki Burak işte güzel yaptın. Şöyle böyle. Hadi gidelim dedik. Yine yolları kontrol etmeyi unutmayalım. Aynalarda olsun gözümüz. Evet, buyur bakalım gidelim. Süper. Harika bir park oldu. Geriye iki parkurumuz daha var. Rampa kalkışı ve 25 metre geri gelme. Oraya doğru şimdi gidiyoruz. Önüne bir şey gelirse yavaşlarsın. Şu anda bir aksilik yok. Doğru transit geçelim. Yanımızdaki motora da dikkat edersin. Etrafına da çok dikkat et. Olduğun gibi devam edelim. Hadi bakalım. Böyle gidelim. Şimdi ileride rampa parkurumuzu gördün zaten. Bu yol ağzını geçtikten sonra geçelim. Biraz hızlanabilirsin bu arada. Hızlan biraz gitsin. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Oh güzel. Hızlan, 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 hızlan. Sağa doğru yaklaşalım. Gel bakalım. Evet, kontrollerimizi yapıp yaklaştık. Biraz daha ilerle. Sana dur diyene kadar çok hızını kısma, tamam mı? Sonra şimdi diyecek ki ya uygun bir yerde durabilirsin. Evet, yavaş yavaş burada bir yerde aracımızı durduralım. Evet. Sonra der ki bir 5-10 saniye bekle. Sonra hazırsan der, aracı kaldır götürelim. Yani hazır olduğunda Hazır olduğun aracını ne yapıyorsun? Kaldırıp götürüyorsun. Şimdi vites kaça almış olduk?
1 A.
1'e. Güzel. 1 atmazsak araç kalkamaz arkadaşlar. Bir de herkese haber vermen lazım. Camı açıp bağıralım mı biz gidiyoruz diye. Yok, onun yerine sinyal daha güzel olur. Evet. Gazda vere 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 biraz bir araba hareket ettikten sonra debriyajı ne yapıyoruz? Bırakıp sol şerit müsait midir?
Müsait.
Hadi oraya doğru ilerleyelim. Güzel. Buraya gitsin. Şimdi buradan nereye doğru döneceğiz?
Buradan sola
Evet, sola doğru döneceğiz. Gelenler var mı?
var.
Var. Diyelim burada bir duralım bakalım. Burada durduğumuz zaman arkadaşlar yokuş kalkış yapacağız yine. Az önce yaptığımızın aynısını. Titreşime getirip bekleyelim aracı. Sakin. Tekrar yürü. Kavramaya getirelim ayağımızı. Yokuş kalkış yapıyoruz. Gaz veriyoruz. Harikasın. Hiç panik yapmadan güzel. Çünkü orası da rampa. Bu yolun tamamı da rampa arkadaşlar. Bu yolda bir yerde durursanız yine rampa kalkışı yapın. Bunu unutmayın. Çünkü 25 metrede mesela geri gelirken araba öne doğru kayıyor. Hatırlıyorsunuz bunu. Bu yolda şu anda bizim için dezavantajlı olmuş oluyor. Devam bakalım. U dönüşü isteyeceğiz şimdi. 25 metreyi gidip şuradan U'dan dönüp yapacağız arkadaşlar. Gelen giden var mıdır? Bir sıkıntımız yok. En ölü noktaya kadar kavuşturduysan vitesi 1'e atabiliriz. Hafif gazla debriyajı yarımlarız. Yarımda bir iki saniye tutar. Sonra döneriz bakalım. Harikasın. Çok kırmana gerek yok. Yaklaşık bir tur döndürsen zaten döner. Hemen sağ değil de sağ sinyalle beraber sağ aynayı kontrol ederek gel. Bir an önce gelmeye çalış Burak. Çünkü kaçırırsan ileride biraz işler daha sıkıntıya girebilir. Çizgilerimizi ayarlayarak şu ilerideki sarı çizginin yarısından sonra ne yapacaksın? Sağ içeri doğru dalacaksın bakalım.
İçeri gireceğim.
Bunu biz biliyoruz ama etraftakiler bilmediği için sinyalini unutmayasın. Güzel olabilir. Şimdi girebilirsin. Dubai'ye kadar yolumuz var. Güzel güzel ortalarsın. Evet, bravo. Güzel ortaladık. Evet, geri vites.
Geri aldım.
Dörtlüler. Süpersin. Direksiyon düz olsun. Evet. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Aynaları 2 saniyede bir güzel güzel kontrol edeceğiz. Kontrol etmeden gelirsek nereye gittiğini anlayamayız. Bir de aynaları kontrol ederken lütfen bir tanesine bakılı kalmayın. Çünkü şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bir tanesi yani sağ taraf iyi gidiyorsa sol taraf da iyi gidiyor diye düşünebilirsiniz. Ama çizgilerde bir eğiklik, yamukluk ya da yoldaki bir yamukluk sizi yanıltabilir. Dikkat ederek gelin. Her iki tarafa da arkadaşlar hep dikkat edin. Çünkü hata yaptığınızda bir daha gideyim, bir daha geleyim gibi bir hakkınız mevcut olmuyor.
Evet, çizgiye kadar gel Burak, sana zahmet gelsin. Dubanın hizasına kadar. Tamam, böyle yeterli. Bravo, bravo Burak, süper. Harika. Şimdi çıkabilirsin. Birinci vitese attık. Dörtler kapandı, sol sinyal. Bravo. Düz ilerleyebiliriz. Burada önünüzde kimse yoksa arkadaşlar düz gidebilirsiniz. Sol sinyaldeki amaç ben gidiyorum. Ben yola çıkmak istiyorum. Yani hareket edeceğim demek olduğu için sol sinyali verdik. Şimdi de sağa döneceğimiz için sağ sinyal verdik. Bravo. Şimdi buradan dönüşte debriyaja basmanız gerekmiyorsa basmayın. Bas bakalım debriyaja ne oluyor? Araba hemen hızlandı. Ayak frene gelsin, yumuşasın. Yolun neresinden gireceğiz?
En sağ.
En sağdan, bravo. Ayağını debriyajdan kaldırmadan önce araba zaten hızlandığı için vitesi kaça atıyoruz Burak? 2'ye atıyoruz.
2.
Öyle debriyajı kaldırıyoruz arkadaşlar. Güzel. Sonra da hızlandık diye nereye geçiyoruz? Orta şeride geçiyoruz. Hadi bakalım. Orta şeritten gidiyoruz. En son olarak da birazdan ileride bir tane döner ada var. Oradan ne yapacağız?
Döneceğiz.
Geriye doğru döneceğiz bakalım. Sola sinyal verip sola doğru yaklaşırsan ileride sıkışmanın önüne geçersin. Daha iyi olur. Böyle ilerleyelim. Güzel gitsin bakalım. Evet, sola döneceğimiz için haberimizi tekrar verdik. Debriyaja basarak ayağımız frende. Arabayı böyle en ölü noktaya kadar ne yapıyoruz? Düşürüyoruz. Sonra da bire atıp güzel güzel dönüyoruz bakalım. Evet, bire atman gerekiyor, unutmayasın. Çok yavaşladı. Bravo, kontrolü hiç kaybetmedin. Güzel. Etrafa da dikkat ederek güzel güzel bir dönüşü tamamla ve bizi götür bakalım. Evet, biraz hızlandıktan sonra Burak ikinci vitesi bulduk. Harika. Vallahi bravo. Arkadaşlar yorumlarda Burak'ın sınavdan geçip geçmeyeceğini yazın lütfen. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Burak inşallah sınavda başarılı olacak. Yani %90 yapabileceğini düşünüyorum. Bir sıkıntı olmaz ise hani heyecandır falandır onu bilemeyiz tabii ki ama bence heyecanı da pek yok gibi. En son olarak da şurada ileride Clio yaklaştı ya sağa doğru. Biz de onun gibi ne yapacağız Burak? Oraya yaklaşmayı deneyeceğiz. Burada sağ sinyal çok önemli şimdi bu sırada. Evet. Debriyajımıza basalım. Ayak frende. Yavaş yavaş yaklaşalım. Gel böyle buraya doğru, sana zahmet gelsin aracımız. Evet. Sonra aracı düzeltiyorsun, durduruyorsun. Burada bir bekliyorsun. Sonra ne diyor? Burak diyor hayırlı olsun.
Bu kadar yeter. Fazla sürdü. <laughs> Hayırlı olsun diyor. Sonra diyor ki tebrik ederim diyor. Güzel yaptın. Şöyle böyle. Biz de teşekkür ediyoruz ve araçtan ayrılıyoruz. Aracı bırakmadan önce ne yapıyoruz? Önce boş el freni çekiyoruz. Sonra arabayı kapat derse kapatıyoruz. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Herkese başarılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.